Bugün Dublin'de çok özel bir yerdeyiz. Guinness Storehouse'dayız. Efsane biranın doğduğu yerdeyiz. Üretimden bardağa uzanan yolculuğa birlikte çıkıyoruz. Her şey sadece dört malzemeyle başlıyor. İlki arpa, özenle seçiliyor, kısmı özel olarak kavruluyor. En önemlisi su. Guinness'in tam %95'i sudan oluşuyor ve bu su Wicklow dağlarından gelen tertemiz kaynak suyu. Guinness'e hafif ama dengeli acılığı veren şerbetçi otu. Mükemmel uyum, değil mi? Ve gizli kahraman maya. 1903'ten beri aynı maya kullanılıyor. Yani her içtiğiniz Guinness'te yılların izleri var. Guinness'in o koyu renginin ve kavruk lezzetinin nereden geldiğini biliyor muydunuz? Arpa tam 232 derecede kavruluyormuş. Guinness'in bütün üretim aşamalarını öğrendikten sonra şimdi tadım zamanı. Mini bardaklarda Guinness'leri denedik. Her biri başka bir karakter, başka bir tat. Guinness'in eğlenceli ve nostaljik reklam evreni bizi biraz geçmişe götürdü. Ve sonunda Roof Bar'dayız. Burası Dublin manzarasına karşı taze Guinness biralarınızı içebileceğiniz mükemmel bir yer. Bu eşsiz manzarada anılarımızı da ölümsüzleştirdikten sonra biz kaçtık.